Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Karınca bereket duasını paylaşmak istiyorum. Çok önemli, kıymetli ve bereketli bir duadır. Kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi ve Allah razı olsun demenizi bekliyorum. Çünkü dualar müşterektir. Hemen başlayalım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Rabbe Cebrail'e ve Mikail'e ve İsrafil'e ve Azrail ve İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Ya'kub'e ve münzilel berekati ve Tevrati ve Zeburi vel İncili vel Furqan ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Es'elüke ya Rabbel Arşil Azim en yerzukani halalen tayyiben birahmetike ya Erhamer Rahimin. Yemliha mekfeline, misline, mernuş, debernuş, şâzânuş, kefeş tadayyüş, kıtmir. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in, İbrahim'in, İsmail'in, İshak ve Yakub'un Rabbi olan Allah'ım, ey bereketleri indiren, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'ı, Furkan'ı indiren Rabbim, güç ve kudret yalnızca büyük ve yüce olan Allah'a aittir. Apaçık hak ve yegane malik olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sözünde sadık ve emin olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Ey Rabbim, ey Rabbim, ey diri ve kaim olan, ey celal ve ikram sahibi, ey büyük azim olan arşın sahibi, senden beni helal ve hoş bir rızık ile rızıklandırmanı istiyorum. Senin rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi, Debernuş, Şazenuş, Kefeştetayyuş, Kıtmir, Yemliha, Mekferine, Misline, Mernuş. Ashab-ı Kehf'in isimleri hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Helalinden bereketli rızıklar, bereketli ömürler nasip eyle Allah'ım.
Ailemize, bize, çocuklarımıza, amin diyen bütün kardeşlerimize sen helal rızıklar, bol nimetler ver Allah'ım. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.